Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı çekeceğiz arkadaşlar. Yanımda iki tane konuk var arkadaşlar. Biri abim, biri de kuzenim arkadaşlar. Selam versinler.
Merhaba.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Neyse direkt videoya başlayalım. İlk kutumuzdan kırk iki karakter vermedi. Arkadaşlar şey arkadaşlar benim, benim kanalımı takip ediyorsanız arkadaşlar bazı kişilere de önerebilirsiniz arkadaşlar yani. İçerikleri güzel.
Oo, hiçbir şey çıkmıyor.
Arkadaşlar ya hiçbir şey çıkmadı.
Nedense. Ama çıkar. otuz bir veriyor ve
otuz bir ve El Primo. Benim abimin en sevdiği karakter arkadaşlar hatta bu.
evet, en sevdiğim karakter El Primo. Evet, mega kutu beş yazdı, çıkmıyor.
Arkadaşlar beş yazdı ya.
Çıkıyor.
Çıkmadı.
Çıkmadı.
Ama önceki
Arkadaşlar şunu El Primo'ya verelim. Çok güzel bir karakter. Ben de severim kendisini.
yüz on. Nedense hep yüzlerde yazıyor.
Evet ya. Arkadaşlar biraz zorlandık ama biz...
Neden çıkmıyor ya?
Ah.
otuz üç ne veriyor?
Carl.
Carl.
Arkadaşlar ben Barley ya da başka bir şey bekliyordum.
Hala Barley yok hesapta. <laughs> altmış beş vermedi.
altmış beş ve iki yazdı. Arkadaşlar fazla bir şey çıkmazsa yani ne yapayım ben?
Mega bir tane daha var hadi.
altı karakter arkadaşlar.
altı. Bakalım ne geliyor?
Ve Rosa.
Rosa.
Arkadaşlar güzel karakterler çıkıyor yani. Biraz
Bir tane çıktı şimdiye kadar.
idare eder.
Hatta oranlarımıza bakalım mı iki dakika?
Aynen, totem olmuş olur. Şu ana kadar üç karakter çıktı.
Arkadaşlar müsaadenizle bir tane oranımıza bakalım. Arkadaşlar yine aynı.
Hiç değişmemiş.
Değişen bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar değişen bir şey olmadığı için fazla güzel video çekemedim ya bugün. Şimdi bir kadem atlatacağım. Arkadaşlar kırk altı karakter mi? Arkadaşlar kırk altıda vermedi. Neyse. Arkadaşlar bir el maç mı atsak ya? iki üç el bir maç atalım. Şunu yükselterek. Tek hesaplaşma ve girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu biraz şanssız oldu. Ama arkadaşlar benim abimin kanalında da bir tane video vardı arkadaşlar. Ben onu yayınlamadım arkadaşlar. Benim kanalım söylüyor diye arkadaşlar. İşte ondan onun linkini de bıraktım arkadaşlar o videoya. Ona like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ah, kaçırdık ya. Bu benimle oyun oynuyor galiba. Arkadaşlar ben sadece Brawl Stars videosu çekmeyeceğim arkadaşlar. Bazen başka videolar da çekebilirim. Yani belli olmuyor. Şimdilik Brawl Stars ya da korku serisi. Yani ileride P U B G falan çekebilirim.
Abi çok şanssız. Aynı benim dünkü attığım video gibi. Hadi bir
Ama dünkü, bugünküsünde iki tane karakter, dünküsünde. Dur, ay öleceğim galiba. Direkt canımız olsun. Bu arada arkadaşlar Ice Cream videomu izlemediyseniz izlemenizi tercih ederim. Bence güzel bir videoydu. Ice Cream bir de güzel, bir de güzeldi arkadaşlar. Bir de arkadaşlar farklı şeyler gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, daha farklı ve daha eğlenceli oyunlar istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir maçımızı girdik. Çıkalım. Güzel, keşke daha fazla karakter çıksaydı. Yani. Arkadaşlar neyle oynasam acaba?
Rosa ve Carl da çıkmıştı. Daha şunları level atlatalım aslında.
Arkadaşlar ama ilk de çok zordu arkadaşlar. Arkadaşlar bir de siz yorumlara yazar mısınız arkadaşlar hesaplarınız nasıl diye. Benimki güzel birkaçı. Bir sürü hesap var zaten arkadaşlar. Arkadaşlar yanında belki kupa kasılım videosu gelebilir arkadaşlar. Beğenilirsen her gün onlardan atarım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bir tane kuzenim var arkadaşlar, Enes. Bravo ustası diye arkadaşlar. Fotoğrafım Mecha Crow. Arkadaşlar onu da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bence güzel videolar çekiyor arkadaşlar. Hesap çekilişleri yapacak. Mesela güzel hesaplar arkadaşlar. Çoğu. Oynayalım direkt ya.
Arkadaşlar yanlışlıkla oraya öldüm attım.
Aga.
Arkadaşlar bir de videoları daha montajlı bir hallerinde yapabilirim arkadaşlar. Şimdi bu videoda yapamıyorum. Ama arkadaşlar ileride yapacağım sizin şey bir de, bir de arkadaşlar kamerayla çekeceğim arkadaşlar bazı videolarımı. Hey. Bir de arkadaşlar
Şimdi adamı bulalım.
si, arkadaşlar sizin kaç tane karakteriniz var onu da yazarsanız güzel arkadaşlar. Kupanız ve karakterinizi çok merak ediyorum arkadaşlar. Zaten arkadaşlar çoğu kişiyi ben tanıyorum zaten de. Fazla bilmiyorum hesaplarını.
Videoyu bitirelim mi?
Videoyu bitirelim mi? Kayıt çok kısa oldu ama. Şimdi değil. Dur kötü geldi. Ben açayım şunu, zaten bir şey çıkmıyor. Arkadaşlar ben Barley'i bekliyordum arkadaşlar. Çıkmadı. Komik bir şekilde Barley'imiz yok arkadaşlar. Arkadaşlar. I D'ye bağlardım arkadaşlar ama işte yoğunluk var arkadaşlar. Ondan yapamadım. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.